Bürosunun Gülleri, Kayıp Eşya Bürosu'nun sponsoru Salus'ta yetkin psikologlardan online terapi alabilirsiniz. Kendinizi tanıma süreci olur, kariyer hedefleri olur, ilişkinin bitmek bilmeyen dertleri gibi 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 alanlarda bir uzman desteğine ihtiyaç duyuyorsanız, ki kesin duyuyorsunuzdur, Salus uygulamasını indirin ve size en uygun klinik psikologla eşleşin. Ve terapi sürecinize hemen başlayın Bürosunun Gülleri, hemen. Üstelik adettendir, ilk görüşme ücretsiz. Allah aşkına sok o parayı cebine. Sonrasında kayıp eşya 10 koduyla açıklamalardaki linke tıklıyorsunuz ve %10 indiriminizi kapıyorsunuz. Alo, Kayıp Eşya Bürosu, buyurun. Bir saniye aktarıyorum. Evet, herkese merhaba, hello, bonjour. Kayıp Eşya Bürosu'na tekrar, tekrar, tekrar hoş geldiniz. Tam bir aydır terapiye gitmiyorum. Öyle gelişti. Bir sabah uyandım ve klinikten bana hatırlatma mesajı gelmediğini fark ettim. En son terapiye gittiğim tarihe baktım ve bugünün arasında tam bir ay var. Aklıma bile gelmemiş. Hiç inanır mısınız? 8 senedir terapiye giden bir insanın aklına bile gelmemesi bir iyileşme işareti olarak sayılabilir mi bilmiyorum. Yani hayatını konuşarak idame ettirmenin bir deformasyonu olabilir gibi düşünüyorum. Konuşarak para kazanıyorum, konuşarak para harcıyorum. Çünkü öyle bir denklem oldu yani. Hani kazandığım parayı Black Friday değil, terapistime karşı kurduğum cümlelere, öznesi, yüklemi, dolaylı tümleci, fiilimsisi cümlelere harcıyorum ve vergiden de düşemiyorum ayrıca. Kozmetik harcamaları, yol masrafları, elektrikli ev aletleri, giyim alışverişi, bunların KDV'sini düşebiliyorsunuz. Ama konu mental sağlığa geldiğinde maalesef bu konuda düşülebilen özel bir KDV mevcut değil. Gördüğünüz gibi devlet ona en ihtiyaç duyduğum anlarda asla yanımda olmuyor. Bu tanımlamasıyla da devlete neden devlet baba dendiğini biraz daha anlamış oluyoruz herhalde. Harika bir başlangıç Özgem, bravo. Sahnede, podcast'te, işte, güçte, sosyal hayatta konuş, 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 konuş. Ben konuşmayı bu kadar seviyor muyum emin değilim. Artık bunu sormaya başladım. Yani bir derdin varken mantıklı geliyor. İletmek istediğim bir mesele var belli ki. Bir şikayet olabilir, bir dedikodu, bir duygu paylaşımı, bir istekte bulunabilirsin. Birine bir cevap verebilirsin. Böyle şeyler söz konusu olduğunda gayet mantıklı konuşmak. Yani iletişimin de sonuçta haybeye olmadığı birisi bunu icat ettiyse demek ki bir işlevi var yani. Ama bunlar olmadığında da eğlenmek için konuşuyorsun. Boş yapmak deniyor buna mesela. Bir boşluk yapıyorsun, evet. Var olmayan bir şey yapıyorsunuz, bilmiyorum. Daha önce hiç yaptınız mı? Yaptığınız şeyin bir şey ifade etmediği <laughs> bence çok olmuştur. Ama bir boşluk yaptınız mı herkese nasip olmaz. Yani bir yokluk var ediyorsun. Hem de konuşarak yapıyorsun bunu.
Akciğerlerden gelen havanın ses tellerini titreştirerek dudak, dil ve diş aracılığıyla birazcık da kafanın da çalışması gerekiyor tabii. Dışarıya doğru bir başka kulağa, onun çekiç, üzengi ve adını asla hatırlayamadım <laughs> üçüncüsüne doğru ilettiğin bir şey. Ben çok özeniyorum boş yapan insanlara. Çok eğleniyorlar. Ay nasıl eğleniyorlar? Ne güzel doğaçlıyorlar. Daha az önce gördükleri, duydukları ufacık bir detay üzerine dakikalarca konuşuyorlar. Ben kıskanıyorum onları. Bu bir yetenek ve bende yok mu? Yoksa öğrenebileceğim bir şey mi? Bunu da bilmiyorum. Tanımlamak istediğimden de emin değilim. Galiba tanımlamaya ihtiyaç duymuyorum ki aslında çok severim tanımlamayı, bilirsiniz. Bir şeyi tanımlayayım, tanımladıktan sonra onu yargılayayım, işte hayatıma dahil mi edeyim, hayatımdan çıkarayım mı? Bu kararları vereyim, aksiyon, şıkır şıkır harika bir süreç gerçekten. Ama bırakmaya çalışıyorum. Her kötü alışkanlık gibi bunu da bırakmaya çalışıyorum. Sigarayı da bırakmaya çalışıyorum. Kendimi Google'lamayı da bırakmaya çalışıyorum. Bırakmaya çalıştığım kötü alışkanlıklarım bu şekilde. Başlamak istediklerim var. Mesela trafiğe çıkabilmek istiyorum artık. Ama neyse. Bırakmaya çalıştığım her şey gibi bunu da ara sıra yapıyorum tabii ki. Yargılıyorum insanları ama içimden yargılıyorum. Kimseye söylemiyorum. Gizlice yapıyorum ama bazen bakışlarınızdan belli oluyor bu. O yüzden insan içinde de yapmıyorum. Ben odamda uyumadan önce kendime bir 5 dakika ayırıyorum. Loş bir ışık, hafif bir müzik, belki işte güzel kokulu bir mum olabilir. Rahat kıyafetlerimi giyiyorum. Yatağımın üzerine uzanıyorum ve kendi kendime neyi yargılayacaksam yargılıyorum. Çok önemli bir mevzuysa zaten o akşam rüyamda da görüyorum. Sabaha çiçek gibi uyanıyorum. Gerçekten seviyoruz be bu hayatı. <laughs> Büyümeye, iyi bir yetişkin olmaya karar veren herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum bunu. Açık fikirli olmak tabii ki bu işin en önemli parçası sonuçta. Yani yok öyle net net konuşayım, yargılayayım, bir duruşa sahip olayım. Bir duruşa sahip olmayı bu kadar abartmaya gerek yok açıkçası. Bir duruşa sahip olmak o kadar önemli bir şey değil gibi geliyor. Yani birkaç alan dışında kimsenin bir işine yaramayacak duruş sahibi olmak. Bir coğrafyayı yönetmek istiyorsan belki bir işine yarayabilir. Onda da yani dağı taşı yönetemezsin. Çünkü hani bir toprak kaymasıyla Allah'ın şaşar. Yani bir coğrafyada ikamet eden insanları yönetmek istiyorsan işte bu ne olabilir? İlk akla gelen ülke, <laughs> il, ilçe, köy, kasaba, mezra. Küme evleri diye bir şey öğrendim dün Mustafa'dan. 3 tane evin olduğu in the middle of nowhere olarak tanımlandı. Onun bir yöneticisi var mıdır bilmiyorum. Yani bu tür insanların bir duruşa sahip olması evet gerekebilir. Öğretmenlerin gerekebilir. Teknik direktörlerin, çocuğu olan insanların, köpek sahiplerinin yine aynı şekilde bir duruşa sahip olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hepsinin ortak noktası ağzının içine bakan bir grup insan veya köpek olması. Evet, bunların dışında bir duruş yalnızca bir duruştur. Bir duruş da aynı zamanda bir hareket edemeyiştir. Kaçamayış, ilerleyemeyiş, öyle mal gibi kalıştır, basiret bağlanıştır bir duruş. Duruş sahibi olan bir adam vardı. Hatırlıyorsunuzdur, hepimiz gördük onu. Taksim Meydanı'nda durmuştu öyle saatlerce.
<laughs> Haberlere çıktı, gazetelere çıktı. Millet demişti ki bu adam niye duruyor? Şüpheli buldu, tehlikeli buldu, polise haber verdiler, polis geldi duran bir insanın <laughs> üzerine aradı. Çantasını karıştırdı duran adamın. Duran adamın çantasının içinden petibör bisküvi çıkmıştı. Ki bu bile başlı başına bir duruştur bakın. Halley çıkmamış, probis, çizi, çubuk kraker asla değil, petibör çıkmış. Fransızcası petit beurre olarak geçiyor. O da küçük tereyağı demek bu arada. Yani seni bir nesne yapan, elle tutulabilir, çiğnenebilir yapan şey unken ya bu kadar vurgu yapman da nereden baksan nankörlüktür. Ama Petibör de kendine bu ismi seçmiş gibi <laughs> çok da ağır konuştum. Benim de yaptığım bir haksızlık oldu bu. Buradan bütün petibörlerden özür diliyorum. Haksızlık ettim çünkü aslında artık petibör tek başına gelmiyor. Dikkatinizi çekmiştir. Yani birisi ortaya petibörün çaya batırılınca gereksiz şekilde hızlı dağıldığına dair mesnetsiz bir iddia attı. Ve artık kimse petibör yememeye başladı. Petibör senin çayını beklemek zorunda mı bir kere? Ama petibör ne yaptı biliyor musunuz? Petibör bunlara takılmadı. Evet. Petibör bir büyüklük gösterdi ve dedi ki hakkımda konuşup dursunlar dedi. Umurumda değil dedi. Kendini çoktan gerçekleştirmiş olmanın verdiği huzurla kendini sadece başka tariflere adadı. Ve pek çoğunuz bunu başaramadan öleceksiniz bu arada. Yani o artık kakaolu pudingle basit pastalar yapan, küçük maliyetlerle kendini şımartmak isteyen öğrencilerin, ev hanımlarının kahramanı. Bakın onun bile bir duruşu var görüyorsunuz. Benim bir duruşum yok. Benim çoğu zaman bir hareket edişim de yok. Şu an bunu kaydederken yaptığım ufak tefek işte jestler, mimikler var. Bir yerden bir yere ulaşmaya çalışırken hareket ediyorum doğal olarak. Ama yani o kadarı da olur zaten. Felçli olmamanın getirdiği küçük avantajlar diyebiliriz. Kısa bir reklam arası. Salus online terapinin yanında size özel ücretsiz bir içerik planı da sunuyor. Meditasyon, nefes ve farkındalık çalışmaları ve çeşitli egzersizlerle terapi almadığınız zamanlarda da yaşamınıza dokunuyor. Sonuçları uzmanlarla değerlendirilen düzenli check-up'larla gelişiminizi, değişiminizi takip ediyor. Salus yolculuğunuza hemen başlamak ve gücünüzü, kuvvetinizi toparlamak için uygulamayı indiriyorsunuz. %10 indirim için Kayıp Eşya 10 kodunu kullanıyorsunuz. Kayıp Eşya 10 numara podcaster'dan aklınızda kalabilir. Benim genelde bir havada asılı kalışım var. <laughs> Senelerdir. Geriye dönüp baktığımda bunu görüyorum. Havada asılıyım ama nereye asılıyım o da belli değil. Bu konuyu da henüz çözemedim. Yani ağaç dalı ya da portmanto gibi bir şeye mi asılıyım? Yoksa yer çekimine meydan mı okuyorum? Bunların arasında çok büyük farklar var sonuçta. Meydan okuyorsam bunu ben de bileyim. Ben de ona göre davranırım çünkü. Yani ne bileyim kıyafetlerimi ona göre seçebilirim en azından yani. Meydan okuma yazma oranı en yüksek illerimiz diyerek. Onda da Tunceli çıkmış.
Ve hangi havada asılı kaldım? Tam olarak hangi ülkenin hava sahasındayım? Bunu da bilmek istiyorum. Yani inşallah Kardak kayalıkları üzerine denk gelen bir yerde değilimdir. Çünkü burada mesela düşeceğim tutsa, yani işte bir anda işler iyi gitmeye başlasa, ben inanılmaz kendimi iyi hissetsem, bütün potansiyelimi ortaya koyabileceğim şekilde çalışmaya başlasam ve çok iyi hissetsem ve artık havada asılı değilsin Özgem, yaşasın falan olsa mesela Kardak kayalıklarına iniyorum. Bilmiyorum, sıkıntılı bir durum gibi duruyor. Hemen Mustafa Sandal söylemeye başlarım. Yunanca düetini söylemeye başlarım. Aşka yürek <laughs> gerek anlasana. <laughs> Hemen bunu söylerim ve oynamaya başlarım. Öyle bir yol bulurum kendime moralimi yüksek tutmak için. Biri beni gelip alana kadar, çünkü moralim bozulur bu arada. <laughs> Yani en başta gitti bir Yunan adasının Kardak kayalıkları olmasına bir tur üzülürüm. Ki en son durum ne bilmiyorum burada, bizde mi onlarda mı? Bu konunun takipçisi olmadım. Yani en son Uğur Dündar izlerken gördüm bu meseleyi. Sonra da süreci gerçekten takip etmedim. Yani arada açıp bakmadım Kardak kayalıklarının son durumu nedir diye. Uğur Dündar da yine aynı şekilde çocukken izledim ve çok sevdim ama takipçisi olmadım. Yani hayatta olduğunu biliyorum. Allah uzun ömür versin. Helikopterden atlamaları, mikrofonla adam dövmeleri, imalathane basmaları, işte Dolmabahçe Sarayı'nın depolarını ne bu böyle bir karış toz tarihimizin üzerinde falan diye diye gezmesiyle hatırlıyorum kendisini ve öyle de hatırlayacağım. Bence çok iyi bir haberci ve programcıydı. Mehmet Ali Birand da öyle, iki zaafımı bilirsiniz kendisine. Reha Muhtar öyle değil mesela. İnsanlar o zaman Reha Muhtar izleyenler ve diğerleri <laughs> olarak ikiye ayrılıyordu bence. Bir de izleyemeyen bir grup belki vardı, bilmiyorum. Hani ay hiç bakamıyorum falan, sesi çok kötü falan gibi. Ben evde ne izleniyorsa onu izliyordum zaten bir çocuk olarak. Evde de genelde Kanal D izleniyordu. Güzel diziler ATV'de olduğu için ATV'ye bakılıyordu haberlerden sonra falan. Milliyet okunuyordu evde kesinlikle. Bulmacalarla ilgilenmeyen posta okurların çengel bulmacaları ve resimdeki ünlüleri de mutfak masasında bir şekilde buluşuyordu bizim. Ama başka bir şey yani o zaman Halk TV ve Sözcü yoktu sonuçta. O zaman bunlar tüketiliyordu. Ben bir gün eve bir gün alıp götürmüştüm. <laughs> Bu cümleyi isterseniz bir kere daha, çok komik bir cümle oldu. Ben bir gün eve bir gün alıp götürmüştüm. Yani bu okey. Babam okumuştu ama almaya devam etmemişti. Aynı şeyi Radikal basılırken de yine yaşamıştık. Cumhuriyet'e zaten hiç tenezzül etmedi. Bilmiyorum, kendini o kadar okumuş ve şehirli hissetmiyordu sanırım babam. Ve değildi de bu arada. Hala da değil. Olmak istediğini de sanmıyorum. Kötü bir şey olarak söylemiyorum ama bunu. Yani ben de istemem babamın bir İstanbul beyefendisi olmasını. Babam şehire uyum sağlamış, lise mezunu, hisli, inatçı bir köy çocuğu. Çok da komik bir adam. Bunu hala gözlerinde görebiliyorum yani. Ben artık babama baktığımda gözlerinde çocukluğunu görebildiğim o yaşlara geldim. Hepinize nasip eder umarım. Freud. Evet. Beş kardeşin içinde en favorisi de yine babamdır. Babam olduğu için söylemiyorum. Tam ortada çünkü en ortanca çocuk yani. Kendinden büyük bir abisi bir ablası var. Kendinden küçük de bir kız kardeşi bir erkek kardeşi var. Tam ortada yani. Tam en tatlısı böyle en dengelisi, dengede tutmayı yarayan yani. Dolayısıyla en çok yıpranan da olabilir. Ama yani en güzeli benim babam hakikaten. Babama şu an torpil geçtim.
Geçtim vallahi. Benim babam, benim bilincim, benim akışım. Kim ne diyebilir? Kim ne diyebilir? Herkes her şeyi diyebilir Özgem. Bak bu da yine ayrı bir konu. Herkesin her şeyi diyebileceğine dair bir yadırgama söz konusu sende. Buna bir an önce alışsan çok iyi olur. O kadar iyi olur ki işimiz o kadar kolaylaşır ki herkesin her şeyi diyebileceğine inansan yani. Herkesin her şeyi diyebildiği dünya o kadar yani sıkıntılı bir dünya mı ondan emin olamıyorum açıkçası. Herkesin her şeyi duyduğu ama dinlemediği bir dünya belki biraz sıkıntı yaratıyor olabilir. Herkesin her şeye cevap vermesi de yine aynı şekilde ama bunların hiçbiri şu an bir işimize yaramayacak yani. Yani bir genelleme yapmak şu an hiçbir şeyi kolaylaştıramayacak. Her zaman olduğu gibi. Senin hele hiçbir işine yaramayacak Özgeciğim. Yani havada asılı kalmaya devam edeceksin öylece. Sen havada asılı kalmaya devam edeceksin. Sonra mevsimler değişecek, bahar gelecek, çiçek açacak dallar ve sen alerji olacaksın yine. Çiçekler çiftleşecek. Her yer bitki atma olacak ve senin ağzın burnun şişecek. Gözlerin kapanacak. Çünkü alerji ilacın ve burun spreyinde havada asılı kalmış mıdır, kalmamıştır diye düşünüyorum yani. Ya senin varoluş krizinden dolayı tüm eczacılık sektörü zeminini kaybetmemiştir gibi geliyor bana. Sen de biraz çaba göstermen gerekiyor yani. Yine havada kalabilirsin ama atıyorum 10 santim, 15 santim, 20 belki hadi maksimum 20 santim olsun. Yine havada kal yani, ayağını yerden kessin yeter sonuçta. Hem krizini yaşarsın hem boyun uzun gözükür. Kayıp Eşya Bürosu, Özge Özel. Sevgiler. Salus'ta klinik psikologların yanında online görüşme yapabileceğiniz farklı uzmanlar da var. Psikolojik danışman, diyetisyen, fizyoterapist, doğum koçu, çocuk gelişimi uzmanı daha ne olsun? Tek bir uygulamayla neye ihtiyacınız varsa ona uygun uzmanlarla görüşebilir, sağlığınızı destekleyecek alışkanlıklar edinebilirsiniz. Yapabilirsiniz, inanıyorum size. Salus uygulamasını indirin ve kayıp eşya 10 koduyla Salus'u %10 indirimli kullanın. Detaylar açıklamalarda ve salusmental.com'da.